Tecrübesiyle Türk basketboluna çok büyük değer katacağından hiçbir şüphemiz yoktur. Kendisine de burada huzurlarınıza hoş geldiniz ve başarılar dilemek istiyoruz. Arkadaşlar, önümüzde iki tane Macaristan maçımız var. Ama onun öncesinde 7 ve 10 Kasım'da kadın milli takımımızın gösterdiği başarılardan dolayı huzurlarınızda başta hocamıza, daha sonra tüm sporcu arkadaşlarımızı kutlamak istiyorum. Grubun şu an lideri olarak Avrupa Şampiyonası'na gitme konusunda çok büyük bir avantaj kazandık. Buradan huzurlarınızda onları da tekrar kutlamak istiyorum. Erkek milli takımımız da şu an bulunduğumuz Basketbol Gelişim Merkezi'nde ilk maçını oynayacak. Şu an biletlerimiz gayet satılma noktasına geldi. Daha arkadaşlardan öğrenmedim ama inanıyorum ki halkımız her zaman teveccühünü gösterip bu maçlarımızı her zaman full seyirci oynamışızdır. Buradan şimdiden milli takımımızı yalnız bırakmayan tüm halkımıza, ekranları başında milli takımlarımızı dualarıyla eksik etmeyecek olan tüm halkımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. İki tane önemli maçımız var. Heyecanlıyız. Yeni bir kadro oluşturduk. Biliyorsunuz bu sezon için bir kural değişikliği yaptık. 4+1 kurulu yaptık. Ve bu sürede de Türk sporcularımızın, Türk oyuncularımızın daha fazla süresi alması için bir değişikliğe gittik. Ve bu neticede de bu kampta da ekibimize iki tane genç arkadaşımız da katıldığı için gerçekten kendimizi mutlu hissediyoruz. Buradan Türk Telekom koçumuza, Bursaspor koçumuza, gerek Melih gerekse David için bu kardeşlerimize, bu genç arkadaşlarımıza güvenip şans verdikleri için bu arkadaşlarımız başta kendi kulüplerine, daha sonra da şu an milli takımımıza en iyi şekilde faydalı olacakları için ve uzun yıllar bu milli formaları giyecekleri için hepimiz çok heyecanlıyız. Buradan da bu kulüplerimize de hem hocalarımıza hem kulüplerimize de buradan da teşekkür etmek istiyoruz. İnşallah bu diğer antrenörlerimiz için de iyi bir örnek olur. Bu tarz genç arkadaşlarımızın başta kendi kulüplerine, daha sonra da milli takıma faydası olması için böyle şansların verilmesini yakından takip ediyor olacağız ve buradan da kendilerine tekrar teşekkür etmek istiyoruz. Cuma günü Macaristan'la, daha sonra da pazartesi Macaristan olmak üzere iki tane maçımız var. Dediğim gibi heyecanlıyız. Bu tip maçlar bizim her zaman motivasyonumuzu, basketbol olan bakış açımızı her zaman farklı noktaya getirmiştir. Buradan hocamıza, sporcu arkadaşlarımıza, tüm ekibe yönetimsel olarak en başarılar dilemek istiyoruz. İnşallah başta burada, daha sonra da Macaristan'da oynayacağımız iki maçı da kazanıp Avrupa Şampiyonası'ndaki hedeflerimizi her zaman en üst seviyede tutmaya devam edeceğiz. Geldiğiniz için, bize gösterdiğiniz ilgi, alaka, destekten dolayı hepinize gerçekten şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Sorusu olan varsa alayım, yoksa izninizle bundan sonra da biliyorsunuz belki duyurusu olmuştur. Orman Genel Müdürlüğümüzle çok güzel bir işbirliği yapıyoruz. Yukarıda da buradan sonra sizi de orada ağırlamak isteriz. Federasyon olarak farklı organizasyonlara da ev sahibi yapmanın da heyecanını yaşıyoruz diyebilirim. Buyurun.
Sayın Başkanım, öncelikli olarak yeni döneminiz hem basketbol adına hem spor adına hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Macaristan mücadeleleri var, çok kritik karşılaşmalar. Grubu değerlendirmesini nasıl görüyorsunuz? Ayrıca bir de başkanım, Fenerbahçe Kulübü'nün de sporcu kararı var, sporcu göndermeme kararı. Bu süreci nasıl açmayı planlıyorsunuz? Fenerbahçe'yle görüşmeleriniz oldu.
Öncelikle bizim için her maç çok değerlidir. Sonuçta biliyorsunuz hedefimiz Avrupa Şampiyonası'na katılmaktır ve orada ülkemizi en iyi şekilde temsil etmektir. Şimdi arkadaşlar süreci biz ilk başından beri federasyon olarak her zaman yakından takip eden bir noktadayız. O yüzden izin verirseniz şu maçları atlattıktan sonra sizleri tekrar bir gün federasyonumuzda ağırlamak isteriz. Şu anki atmosferimizin ya da heyecanımızın farklı noktalara çekilmesini istemeyiz. Ama işinin de takibinde olduğunu bir yönetim olarak buradan bilmenizi isteriz. Çünkü arkadaşlar milli takımlarımız her zaman kişiler ve kurumların üstündedir. Bunu herkesin böyle bilmesi gerekir. Biz de federasyon olarak bunu her zaman en doğru şekilde yöneten bir yönetim olduk. Bundan sonra da aynı şekilde yönetmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi şu anki heyecanımız, dediğim gibi kadın takımımıza başlayan milli takımımızın başarısı, İnşallah erkek takımımıza da bu başarının da gelmesi, tekrar milli takımlar anlamında istediğimiz o çıkışı yakalamak açısından şu anki tek önceliğimiz odur. Ama maçlar bittikten sonra da bu konuyla ilgili de isterseniz seve seve sürecin nasıl yürüttüğümüzü de herkese de paylaşmak isteriz. Ama tekrar söylediğim gibi milli takımlar her zaman ve her zaman öyle olacaktır. Kişiler ve kurumların her zaman üzerindedir. Biz sadece her zaman doğru şekilde bunu yönetim olarak yürütmeye, çalışmaya da devam edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sağ olun. Kolay gelsin.